Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre AEDC dörtgen alanı kaçtır diye sormuş. ABCD bir paralel kenar. Önce AF ile BD kenar uzunlukları uzattığımızda oluşan kelebekten kelebek benzerliği uyguladığımız zaman buradaki uzunluğumuz 1'e 1 olduğu için 8 birim olur. Ve daha sonra açıortay alfa diyelim ve Z kuralı uyguladığım zaman Z kuralından yine açımız A olur ve bir ikizkenar üçgen söz konusu oldu. Taban açıları A ve A. E noktasından bir dikme indirdiğimiz zaman F noktası ile birleşir. Çünkü taban 8 8 olarak belirtmiş. Ve ardından AEF üçgeninde Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman 8'in karesi artı x'in karesi o da eşittir 10 karesinden buradan x'i çektiğimiz zaman x'in değeri buradan 6 birim olarak çıkar. Dolayısıyla <clears throat> şöyle soru üzerinden gösterelim 6'yı. Daha sonra AEF üçgenin alanı bulabiliriz. AEF üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'den ve buradan cevabımız 24 olarak çıkar. Hemen şöyle soru üzerinden gösterelim. AEF üçgenin alanı buradan 24 olarak çıkar. Daha sonra ACDE yamuğuna baktığımız zaman yamukla ilgili şöyle bir özelliğimiz vardı. Şöyle dik kenarının orta noktası seçtiğimizde oluşan üçgen bütün alanın yarısıydı. Ve şekil üzerinde de gösterdiğimiz zaman F noktası DC kenarının orta noktası ve F noktasını A ve E ile birleştirdiğimiz zaman oluşan üçgenin alanı yamuğun alanının yarısıydı. Dolayısıyla bizden zaten AEDC yamuğun alanı soruyordu. 24 çarpı 2'den cevabımız 48 olarak çıkar.